Merhaba sevgili hanımlar. Punch eğitim videomuzun ilkiyle başlıyoruz. İlk önce punch'ta kullanacağımız iğneleri tanıtmak istedim size. Punch'ta en çok kullanılan mor iğne dediğimiz iğnemiz. Paketi açtığınızda üzerinde bir iğne ve farklı kalınlıklarda iğneler çıkar. Bir de ipi geçirmek için tel. İpin kalınlığına göre iğnenin uçlarını da değiştiriyoruz. En çok kullandığımız üzerinde takılı olan kalın iğnemizdir. Başka bir iğne de ahşap saplı iğne. Bununla hiçbir farkı yok. Tek farkı tutuş. Bazıları daha ince olduğu için ahşap saplıyı tercih ediyor. Bazıları da burasının silikon olmasından dolayı daha rahat tutum sağlıyor. Mor iğneyi kullanılıyor. İğne kalınlıkları arasında bir fark yok. Bir diğer iğnemiz de kalın iplerde kullandığımız iğne. Şöyle göstereyim. Bunun da içinden yine 3 farklı kalınlıkta iğne çıkar. Şöyle çekeyim. 3 farklı kalınlıkta iğne. Bir de ipi geçirmek için bu şekilde tığa benzer bir aparat çıkıyor. Peki ipi iğneye nasıl geçiriyoruz? İsterseniz önce kalından başlayayım. Kalın iğne için kalın ipleri kullanıyoruz. Tığı ön taraftan arka tarafa çıkacak şekilde ittiriyorum. İpi tuttum ve çektim. Bitmedi. Şu arka taraftan, iğnenin arka tarafından tığı tekrar soktum. İpi tuttum ve çektim. İpimizi iğneye geçirmiş olduk. Bir de diğerlerini de göstereyim.
Bakın bunda daha ince ip kullanıyorum. Geçirme telimizi aldık. İğnenin ucundan, ay gözüm görmedi. Arkadan çıkacak şekilde ittiriyorum. Eğer gitmiyorsa şu arka kapağı çıkarabiliriz. Bakın çıktı. İpimizi iğnenin içinden sokuyoruz. Ve çekiyorum. Bu birinci aşama. Diğer aşamamızda yine aynı şekilde iğnenin uzun olan tarafından, yani ip gelmeyen tarafından iğnemi, telimi pardon, geçirdim. İpi telin içinden geçirdim ve arkaya çektim. Bu şekilde bir görüntü olacak. Tekrar gösteriyorum. Bu sefer de ahşap saplı da gösteriyorum. Teli iğnenin ucundan geçirdim. Arkadan çıktı. İpi telin içinden geçirdim ve çekiyorum. Birinci aşama. Uzun olan taraftan, arka taraftan teli tekrar geçirdim. İpi iğnenin içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Eğitim videolarının devamı gelecektir. Görüşmek üzere.